İstanbul Bağcılar'da 2004 yılında kurulan düğün ekipmanları alanında faaliyet gösteren ve bu alanda üretim yapan bir firmayı getiriyoruz şimdi de ekranlarınıza. Firma sahibi Metin Gülen'i tanıyor ve yapılan çalışmaları öğreniyoruz kendisinden.
Ben Metin Gülen, Erzurumluyuz. 30 yaşındayım.
Metin Bey, burada tam olarak neler yapıyorsunuz? Hangi hizmetleri veriyorsunuz?
Bayel Grup 1982'den beri kurulu bir firma. By Tek düğün ekipmanları üretim yapıyor. Supla, şamdan, gelin yolu, vazo gibi. Biz bunların üretimiyle ilgileniyoruz ve yurt dışına satışlarını sağlıyoruz genelde.
Peki yurt dışında hangi ülkelerle çalışıyorsunuz?
Afrika ülkeleriyle ve Avrupa ülkeleriyle çalışıyoruz.
Ben işin biraz da imalat kısmına değinmek istiyorum. Bu ürünlerin oluşum sürecinden satışa kadar olan kısmı bizlerle paylaşabilir misiniz?
Ham maddesi polikarbon olup ürünlerimizin tesislerimize girişi yapılıyor. Enjeksiyon makinalarımızda baskısı oluyor. Metalize kaplama tesislerimize de kaplamasını yapıp ondan sonra İstoç'taki mağazamıza gönderiyoruz.
Peki tesisi gezme imkanı sunuyorsunuz. Bu tesiste tam olarak neler yapılıyor? Bildiğim kadarıyla çok sayıda şubeniz var. Bizlere şubelerinizden de bahseder misiniz?
155 tane bayiliğimiz var. Tesislerimizde genelde supla, şamdan tarzı ürünlerin üretimi yapılıyor. Gelin yolları da aynı şekilde. Yani düğün ekipmanlarıyla alakalı arayacağınız her şeyin üretimi bizim elimizden geçiyor aslında.
Türkiye'de üretim alanında marka haline gelen ve yurt dışı çalışmaları da bulunan firmanın ürettiği, oteller, kafeler ve düğün salonlarında kullanılan organizasyonların en gösterişli ürün çeşitlerini Metin Gülen'den dinliyoruz.
Supla, şamdan, gelin yolları, şekerlikler, bistro masalar, ışıklı bistro masalar, Yine aynı şekilde ışıklı gelin yollarımız da var. LED mum üretimi de yapıyoruz aynı şekilde.
Bu ürünlerin tamamının tasarımı sizlere ait galiba. Peki bize bu süreçten de bahseder misiniz? Ürünleri tasarlarken kişiye özel tasarımlar yapıyor musunuz mesela?
Çok nadir de olsa yapıyoruz.
Tamamen firmaların isteğine bağlı olarak ilerliyor aslında.
Yani ürünün stoğuna bağlı aslında.
Peki genel olarak en çok ürettiğiniz ürün aslında hangisi?
Supla grubu.
Şu anda aslında düğün sektörü, yani bu sektör oldukça genişleyerek ilerliyor. Siz de gelen taleplere yetişebiliyor musunuz? Bunlar nasıl oluyor ve buranın üretim kapasitesi tam olarak nedir?
Tesisimiz bütün üretimleri karşılayacak durumda. Günlük 12.000-13.000 tane supla üretimi zaten yapılıyor. 600'ün üzerinde de vazo grubuna üretim oluyor. Şamdan grubu da aynı şekilde.
Yani biz gelen her talebi değerlendirebilecek seviyedeyiz diyorsunuz. Peki ben genel olarak biraz da piyasayı değerlendirmenizi isteyeceğim. Sizce piyasa şu an ne durumda, nelerle karşılaşıyorsunuz?
Yani fiyatlar gerçekten çok yükseldi ama dolar usulü zaten satışlarımız oluyor.
Bizi çok etkilemedi diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Biraz daha öyle oldu.
Peki sektörel anlamda yaşadığınız bir zorluk var mı bunun dışında?
Biz ilk de bistro masa üretiyorduk. Bistro masa üretiminden sonra tabii supla işine girmemizi çok istediler ama girmiyorduk. Sonra girmeyi denedik ve gerçekten çok büyük talepler aldık. Sonra devamını getirdik. Tesisler kurmaya başlandı. Şu anda da ilerliyor.
Aslında sizi teşvik etmişler diyebiliriz. Peki şu anda da böyle bir şey mümkün mü? Farklı ürün gruplarına da açılacak mısınız?
Niyetimiz var, yani öyle projelerimiz var.
Aslında üretim yapan tek firma sizsiniz. Evet, bunu söyledik ama ben yine de üzerine durmak istiyorum. Sizi diğer firmalardan ayıran en büyük özellik nedir?
Kaliteli olması ve uygun olması.
Peki ekran başındaki izleyicilerimiz neden sizlerin ürünlerini tercih etmeli?
Başkasına gitseler de onlar da bizden alıyor zaten. Yani doğruyu söylemek gerekirse. Gerçekten kaliteli ürün kullanıyoruz ve kullandığımız vernik sistemi dahi suya, alkole dayanıklı oluyor. Şu anda göz aşinalığıyla herkesin evinde de görebiliyoruz.
Türkiye'nin dört bir yanına, hatta yurt dışına üretim yapıyorsunuz. Ben şunu merak ediyorum. Bunun için özel bir işçilik gerekli. Sizin bu konuda nasıl bir ekibiniz var ve ekibinizi oluştururken nelere dikkat ettiniz?
By Tek olarak ekibimiz 120 kişiden oluşuyor. Bununla alakalı tasarım kısmı ile ilgilenen arkadaşlarımız var. Baskı kısmı ile ilgilenen arkadaşlarımız var ve kaplama kısmı ile ilgilenen arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız belli sınavlardan geçiyor. Profesyonel olarak da seçip alıyoruz.
Kalite ve dayanıklılığın önemine değinen Metin Gülen, müşteri memnuniyetini ve bu başarının sırrını paylaşıyor bizlerle.
Metin Bey, sektörde isim yapmış birisiniz. Ben bunun sırrını merak ediyorum. Bu işin püf noktası neydi?
Bu işin püf noktası genelde kaliteli olması, dayanıklılığı ve el işçiliğinden kaynaklı.
Siz bunların hepsine kendinize güveniyorsunuz anladığım kadarıyla. Aslında belli ama yine de sormak istiyorum. Müşterilerden aldığınız geri dönüşler nasıl oluyor?
Genelde herkes memnun olarak dönüş sağlıyor. Teşekkür mesajları alıyoruz.
Peki müşteriler sizinle nasıl iletişim kuruyor? Tam olarak nasıl size ulaşmaları mümkün acaba?
Sosyal medya hesaplarımızdan, web sitemizden ve telefon numaralarımızdan ulaşım sağlıyorlar bize.
Çok teşekkür ederim bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.